Lütfen geçirmiş olduğumuz şu günlerde virüs belasından kurtulmak için Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sağlık Bakanımızı, sağlık çalışanlarımızı ve devlet görevlilerimizi lütfen dinleyelim ve kurallara uyalım. Ve sizler için yazmış olduğum Evde Kal Türkiye'm şiirini sizler için okuyacağım. Evde kal Türkiye'm. Herkes için geçerli, ne çocuk ne yaşlı. Koronavirüsüne bulaşan alıyor payı. Hem kendini hem başkalarını yakma. Kendin ve başkalarının için sokağa çıkma. Virüsü hafife alanlar çevreye yayar. Dikkat etmezsek ne yıldızlar kayar. Sonra bak düşmanlarımız bizi sayar. Kendin ve ailen için sokağa çıkma. Sağlık Bakanımızı dinle iki kulakla. Yenmeyi başarırız kurallara uymakla. Temizliği yap, tedbiri elden bırakma. Kendin ve ülken için sokağa çıkma. Bize bu virüs bir şey yapmaz demeyin. Kurallara uyanı da aptal yerine koymayın. Zebze meyveyi iyi yıkamadan yemeyin. Kendin ve çocuklar için sokağa çıkma. Kurallara uyalım, ağrımasın başımız. Dökülmesin boş yere gözyaşımız. Sabır edelim, tükenmede, tükenmez sofrada aşımız. Kendin ve bizler için sokağa çıkma.